Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars videosunu yaklaşık bir aydır atmıyorum ve bir aydır kanala, daha doğrusu bir aydır kanala video atmıyorum ama o bir aydır öyle gelişmeler oldu ki arkadaşlar. Bakın şimdi 9180 kupaya geldim. Şunu aşağı çekelim. Sonra Daryl'ı 20 rütbe yaptım. Bea'yi 17 rütbe yaptım. Sonra bunu biliyorsunuz zaten. Mortis'i 15 rütbe yaptım ama sonra Penny çıkarttım. Gene'i çıkarttım. Sonra onun haricinde ne çıkartmıştım? Emzi aldım ama o çok oldu. El Primo'ya 554 kupa yaptım. Sonra böyle işte. Daryl'ın aksesuarını çıkarttım. 7 seviye yaptım. Shelly'nin de aksesuarını çıkarttım. Nita'yı zaten çıkartmıştık. Var mıydı bilmiyorum. Pam'i 16 rütbe yaptım bugün. Bir aydır video gelmediği için de çok üzgünüm arkadaşlar. Buradan sizden çok özür diliyorum. Şimdi hemen ilk maçımıza başlayalım. <laughs> Şimdi şöyle
I'm only here for the trophies.
arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olup bir de yorum yapmayı unutmayın. Ama çok zor rakipler de vermezsin be.
Try some zombie by me.
Dost olmaya çalıştım ama ben dost olmadım.
Take a chill pill.
Aldım onu.
Time to update my blog.
7'ye 3 öndeyiz arkadaşlar. Allah! Kafama roket yağmuru düştü. Bunu alırsam süper olur. Abone olun.
Friendship bracelet. They say she's too wrapped up in herself.
500 kaybettim. Öğrenci emzi aldım bu arada Emzi'den birkaç gün sonra.
Look at me. Not from that angle. Hashtag no
Ve burada Emzi harbi çok iyi. İkinizi de yavaşlatayım. Birisini nasıl alamadım. İkincisini alırım ama. Ve 56 canım kaldı. Ve gene öldüm.
I'm only here for the
Arkadaşlar şöyle bir 10 like'ı lütfen atın.
Time to update my blog.
Yani 10 like'ı bir çok görmeyin.
Hashtag stop the hate.
O şeyde ultisi var. Kafa git. Kafasını aldım. At kafasını aldım.
Detox. Are you serious?
Ve gene öldüm Allah'ım.
I'm so overpowered.
Emzim hala bir seviye, o kötü ya. Sanki bir seviye challenge yapacağım. Arkadaşlar bu videodan sonra bu videoyu yükleyeceğim. Yani bu
I'm a zombie.
internet hızı çok yavaş ama elimden geldiğince uzun yapmaya çalışacağım. Bunu da alırsan çok güzel olur.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar bu videodan sonra muhtemelen ya PES videosu atacağım ya da video atmayacağım. Rahatsız etmeyi aldım değil mi? Tamam. Şimdik bunu da alırsak 250'yi alıyoruz ve böylece bitiyor. Hop 20 elmas alacağım.
I'm so overpowered about this.
Şöyle ve direkt oldu.
Friendship bracelet.
Bunu da alırsam süper olur aslında.
I'm only here for the trophies.
Hadi bu adam bir alınmadı. Oy, 50 canım kaldı ya. Tam kafama attı.
Time for a detox.
Sen şöyle bir yavaşla kardeşim. İşte Mortis'in avantajı bu kardeşim. Yavaşlatmadan hemen kaçabiliyor. Ama 11-12. Şimdi alırsak çok süper olur.
Time for a detox.
Böyle az canım kaldı. Neredeyse alıyorum.
Try my new perfume.
Güzel gidiyoruz. 23'e 15 az kaldı.
Overpowered about this.
Sen saldırma kardeşim. Ya internet vakti değil. Aldım onu. Alamadım mı? Tamam biz de. Ve böylece 250 alıyoruz.
Hashtag I'm so overpowered about this.
Şimdi 9196 büyük kutu var. 30 elmas, 34. Ben kutu açmayacağım. Ya da kutu açacağım. Hadi 35'in altına çık. Çıkmadı gene. Son maça girelim mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. 7 dakikalık video yeter. Hepinizi seviyorum. 10 like atmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Dediğim gibi 10 like atın. Abone olun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.